Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever.
Dostlar herkese tekrardan selam. Yamaha YBR motorlu Jawa 250 projemizin sonuna geldik. Motorun çok tatlı bir görüntüsü oldu. Önde sis farları takıldı, sinyaller takıldı, direksiyon değiştirildi, elcikler yenilendi, kumanda panelleri, kollar yenilendi. Yeni bir gösterge takıldı, gidon aynaları, koltuk yapıldı, açık hava filtresi uygulandı, egzoz yapıldı ki hani yeni bir blok bindirildi motora. Burada zaten çok büyük bir işçilik söz konusu. Ustalar varsa izleyen aranızda zaten biliyordur. Arka stopu LED olarak değiştirildi. Açıkçası güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Tarsus Enduro motorda. Şimdi motorun ilk geldiği halinde zaten kendi bloğu çalışmıyordu. YBR bloğu bindirildi. Biliyorsunuz iki zamanlı motorların bakımı zor oluyor ama YBR zaten parçası bol. Herhangi bir arıza yaratabilecek bir motor değil. Bakım masrafları kolay. Her bakkalda bile parçasını bulabileceğiniz bir motor olduğu için büyük avantaj sağladı. Açıkçası güzel bir hayatı döndürme oldu motor açısından. Şöyle size farlarını göstereyim. Kontak burada. Yana alındı. Şöyle kalın farları. Böyle güzel bir görüntüsü var. Tatlı oldu açıkçası motor. Heybetli duruyor. Zaten şehir içerisinde kullanılacak. Hani böyle yüksek hız beklentisi olan bir motosiklet değil. Şehir içerisinde işe git gel tarzı bir motor oldu açıkçası. Motor gayet güzel duruyor. YBR'nin zaten yakıt derdi yok. Herhangi bir derdi yok. Şöyle sesini duyalım. Tek marş. Ses bu şekilde. Tabii şimdi bunlar hep bütçe meselesi. Hani alternatif yapabilecek şeyler var mı? Var. Mesela bu far yerine LED farlar oluyor. Daha güzel görüntü alabilirsiniz. Ama baktığın zaman fiyat performans olarak çok güzel bir işçilik ortaya çıktı. Sahibine güle güle kullanmasını diliyoruz. Bakalım ileride bununla ilgili sürüş videosu isterseniz sürüş videosu da çekebiliriz. Açıkçası proje bu şekilde.
Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yine yorumlara belirtebilirsiniz düşüncelerinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.